Arkadaşlar herkese yeni bir videoyla merhaba. Sonunda uzun uğraşlar sonucu tamamladığımız, içini boş alarak alıp geri kalanını kendi tamamladığımız e, karavanımızı bitirdik. Burası duşa kabin kısmı. Şöyle altlı üstlü yataklar. Yataklar bir seksen beş boyunda yaptım. bir seksen yedi civarı geliyor hatta. Şöyle. Askılıklar. Şu sineklikler. Böyle perdesi. Alan dar olduğu için şöyle dönüp göstereyim arkadaşlar. Biraz karanlık oluyor. Şöyle şurası oturma grubu, yatak olabiliyor. Termas aldık. Şu mutfak üst dolabı. Lavabosu, evyesi, ocak, dolaplarımız. Öyle yerleşmeye başladık artık. Şimdi dolaplara böyle tırnaklar koydum yolda giderken açılmasın diye. Henüz çıkıp bir tecrübe yapamadık. Araç değişiminden dolayı. Böyle pencerelerimizde de gene aynı şekilde fileli sineklik. Şöyle perdeler var. Bu arada karavanın boyu üç doksan, e, en iki, yükseklik iki. Arkadaşlar. Buraya bir dolap yaptım. Şöyle kapaklı. Şimdi malzemelerim var içinde. Buzdolabı şu şekilde yerleştirdim. Yolda düşmesin diye altından da bir sabitleme yaptım. Ayrıyetten de böyle bir kilit yaptım öne gelirse diye. Ki illaki eksiklerimiz vardır. Bunu tabii ki kullandığımız zaman e, ihtiyaca göre daha ortaya çıkacaktır yapılması gerekenler. Şu üst tarafta da gökyüzünü görmek için olan bir perde var. Şu an biraz tavan kirli.
Çünkü yaklaşık iki aydır olduğu yerde duruyor. İçinde tadilat daha yeni bitti. Yerleştik. Kapatalım. Duşa kabin şöyle göstereyim uzaktan. Yani bu şekilde arkadaşlar, e, bayağı bir uğraş, emek sarf ettik eşimle beraber. Ama e, istediğimiz gibi oldu. Şöyle kapıda da fileli sinekliğimiz var. Yani akordeon sineklik. İlk defa böyle bir işle uğraştım arkadaşlar ama e, yani acemi olmama rağmen oldukça güzel oldu. Yani çevremizden gelip bakan arkadaşlarımız oldukça beğeniyorlar. Ee, İzmir Çiğli bölgesindeyim ben arkadaşlar. Hani olur da böyle kendi uğraşmak isteyen olursa gelip bakabilir, görebilir. Ona göre kendi de e, nasıl diyeyim, fikir üretip geliştirebilir. Nasıl yapıldığına yardımcı olurum yani. Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Keyifli günler dilerim. Videolarımızı beğenip takip ederseniz seviniriz. Allah'a emanet olun.